Hayalimdeki Yaşamdan herkese merhaba. Aratos'un penceresinden felsefe ana başlığıyla ayda bir kez sizlerle birlikte oluyoruz. Tıp tarihine yaptığı katkılar ile ödüller alan yüzlerce. Çukurova Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi kurucu dekanı. 30'un üzerinde ulusal ve uluslararası kitaplar yazan, Türk süsleme sanatlarında Kültür Bakanlığı sertifikalı sanatçısı. Türkiye'nin ilk tıp ve diş hekimliği müzesi kurucusu Profesör Doktor İlter Uzel. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Mersin'de, Çukurova'da çok mutluyuz.
Hayalimdeki Yaşam başlıyor.
1972 yılında başladığım tıp tarihi çalışmalarına, ki tıp tarihi çalışmalarımda konum Türkçe tıp yazmalarıydı. Türk tıbbı hem çok zengin hem henüz daha yeteri kadar araştırılmamış, incelenmemiş. Gençlerin yapacakları pek çok çalışma var, pek çok alan var. Tıp tarihi alanında yaptığım en büyük çalışmalardan bir tanesi ünlü Türk hekimi ve cerrahı. Çünkü hekimlik ve cerrahlık o dönemde beraber olması çok büyük avantajdı. Ve aydını, Türk dili uzmanı Amasyalı Şerefettin Sabuncuoğlu ile ilgili çalışmalar. Diş hekimliği tarihinin altın kitabı diye hazırlıyorum bunu. Bu Orta Çağ tıbbının altın kitabı olacak. Kendisi hem hattat, hem şair, hattat, cerrah. Sabuncuoğlu ile ilgili çalışmalar ilk 1927'de başlamış. Kısa bir tanıtım makalesi vardır o zamanın eski harflerle Hayat Mecmuası'nda. Ama sistematik, bütünsel çalışma ilk defa benim tarafımdan hazırlandı ve Türk Tarih Kurumu tarafından basıldı. İki cilt olarak basıldı.
Binamızın yapım tekniği genelde Adana'nın eski tarihi evlerindeki aynı teknikle yapılmış. Tümüyle bir klasik bir Adana evi dediğimiz zaman örnek gösterilebilecek bir bina. 19. yüzyılın Adana sivil mimari örneklerinin bir tanesi. Türkiye'deki ilk diş hekimliği ve tıp aletleri müzesi. Adana'daki de sağlık anlamındaki ilk özel müze.
Hürmet ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Osmanlı'da çıkan bir gazete var Adana'da.
Bilim doğruları sanat güzeli bulmak için yapılan bir şey. Değerli hocamız aslında bilimle başlayan çalışmasını sanatla devam ettirmiş ve burada onun katkısıyla bugün Diş Hekimliği Müzesi'ni uygulamaya sokmuş bulunuyoruz.
Bugün de Seyhan Belediyesi'nin adımı verdiği İlter Uzel Tıp ve Diş Hekimliği Müzesi'nin açılışı için bir aradayız. Bugün 77 yıllık yaşamımın en mutlu günlerinden birini yaşıyorum. Diş hekimliği aletleri ve hepsi kendi çalışmalarım olan diş hekimliği tarihiyle ilgili minyatürler ve akvareller, sulu boyalardan oluşuyor. Gerçek anlamda Kilikyalı, yani Adanalı hediye etti. Bakın 20 dişine bile dolgu yapılmış. Yeni Zelanda bölgesinden çıkarılmış ve ortodontik tedavi yapılmış. Çünkü önde 4 diş yerine 3 diş var. Bir tanesiyle eksik dişler düzelsin diye.
Birleşmiş Milletler Kalkınma Teşkilatı OECD gelecek yüzyılın meslekleri arasında diş hekimliğine de yer verdi. Hem de 3. sırada. Sanat, yaratıcılığın ve hayal gücünün ifadesidir. Sanat doğanın içindedir. Sanatçı da onu oradan çıkarandır. Sevgili hocamızın hem de Kültür Bakanlığı'ndan sertifikalı bir Türk süsleme sanatlarında çok önemli bir sanatçı olduğunu da bu arada söyleyerek hocama merhaba diyorum.
Merhaba efendim.
Sevgili hocam, tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim bu övgüleriniz için. Sağ olun.
Sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi ki sizler gibi değerli hocalarımız var.
Sağ olun.
Sizler gibi kendi mesleğinin geçmişini araştırarak geleceğe yelken açıp mesleğinizin en iyi şekilde tanıtımı ile ilgili de tüm hayatınız boyunca, ömrünüz boyunca da kendinizi buna adayarak, yazarak, önemli kuruluşlarda da birçok toplumsal olaylara hiç de uzak kalmayarak, kamuoyunda sürekli kendi mesleğinizle beraber sanatı da ön plana çıkardınız.
Anadolu O kadar önemli bir yarımada ki ve atalarımız bizi o kadar güzel bir toprağa getirmişler ki her yönüyle son derece zengin. Bilim ve bilim tarihi yönünden de zengin. Ve bilim, yani bugünkü insanlığın gelmiş olduğu düzey bilimle bu özetlenir. Milattan önce 585 yılında, yani günümüzden yaklaşık 2500 yıl önce 5 Nisan 1585'te Miletli Thales güneş tutulmasını doğru olarak tahmin ediyor. Hatta o tahmini nedeniyle de bayağı bir maddi kazanç elde ediyor. Ve bilim tarihini onunla başlatırlar bilim tarihçileri. Thales'le başlayan evrenin ana maddesinin ne olduğu hakkında, yani bu çünkü felsefe onunla gökyüzünden yeryüzüne iniyor. Onunla su, arkasından hava, arkasından toprak, yani dört unsura giden bir çalışma. Anadolu filozofları diyoruz. Bunları şu şekilde gösterebilir miyiz acaba?
Evet, evet.
Evet. Ve Empedokles'le gelişiyor. O da hem hekimdir hem filozoftur. Peki tıp bunun neresinde diyeceksiniz? İşte bu felsefeyi tıbba uygulayan kişi de Hipokrat olmuş. Hipokrat bu dört felsefe ve dört ana maddeyi insan bedenindeki dört ana unsurla özdeşleştirmiş ve toprak, hava, ateş, su, kara safra, sarı safra, kan ve balgam, dört unsur. Ben sadece bunu çok özet olarak belirteyim. Bu dört unsur arasında denge söz konusuysa sağlık söz konusudur. Bu unsurlardan herhangi birisinde fazlalık olursa ona bağlı hastalıklar vardır veya yokluğu da aynı şekilde yine o kişinin hasta olmasına neden olur.
9 Kasım'da açılışı yapılan Profesör Doktor sizin isminizle tabelada zaten izleyiciler gördü.
Bana profesör doktor diye teklif ettiler, onu kabul etmedim. Sadece benim ismimle yazın dedim.
Ama o öyle yazıldı.
Evet.
O tabelada da gördük.
Zaten sözleşmede de onu koymuşlar.
Evet, Profesör Doktor İlter Uzel Tıp ve Diş Hekimliği Müzesi.
Evet.
Müze fikri nasıl oluştu? Destek verenler kimlerdi? Müze açılışının ne gibi etkileri oldu? Ve müzede neler sergileniyor?
1984'ten 83'ten veyahut itibaren Gülhane Tıp Fakültesi'nde tıp tarihi dersleri vermeye başladım.
Ayrıca Ankara Gazi Üniversitesi'nde sözleşmeli olarak tıp tarihi ve etik dersleri verdim. Tıp Fakültesinde ve Diş Hekimliği Fakültesinde. Çukurova'da da aynı görevi emekli oluncaya kadar devam ettirdim. Dolayısıyla hem birikim var hem bir akademik olay var ve neleri biriktirmek lazım, neleri değerlendirmek lazım, bunları biliyorum. Yani böyle sıradan bir koleksiyoncu olmaktan ziyade bu alandaki önemli olan objeler, aşama yapan eserler, kitaplar, aletler, bunları bir de tıp aletleri de söyledim mesela, yazdım diye demin söylediğim gibi. Bu arada bir kısmı bağış, bir kısmı satın alma şeklinde kitap, tıp ve diş hekimliği aleti, malzemeler, mesela çok güzel bir ilaç kutu koleksiyonum var. Hem diş hekimliği hem genel tıp ilaç koleksiyonu. Yaklaşık 200-250 tane tıp kutuları var. Geçen günde bir bağış geldi yine ilaçlarla, ilaç kutularıyla ilgili. Bunları toparladım. Bir taraftan da yapmış olduğum bu tezhip, minyatür gibi şeylerde konuyu hiç dağıtmadım. Sadece tıp tarihiyle ilgili olan şeyleri işledim. Yani Anadolu tıp tarihi, Anadolu Türk tıp tarihi ile ilgili konuları işledim. Bunlar sayesinde zaten ortaya büyük bir koleksiyon kendiliğinden ortaya çıktı. Ve bunlar için de o zamanki Seyhan Belediye Başkanı, şimdiki Ankara Adana Büyükşehir Belediye Başkanı bana bu sizin de bahsettiğiniz güzel Adana binasını tahsis etti. Binanın restorasyonu yaklaşık 1,5 sene falan sürdü. Son derece harap vaziyetteydi. Tamamen yıkıntıydı. Çok güzel bir restorasyon yapıldı. Tabii bu konuda KUDEP var. Bu işle üstlenen. Onun başındaki Murat Bey çok ilgili bir insan. Bizzat zaten KUDEP merkezi de müzeyle 50 metre bitişik, sürekli izlediler. Tabii ben kendi <clears throat> koleksiyonum yanında belediyenin de çok önemli katkıları oldu doğal olarak. Şu anda 8 tane canlandırma yapılıyordu. Onlar da müzeye konacak. Ve sonuç olarak 10 oda içerisinde akılcı tıp, Kilikya tıbbı ki orada Tarsus tıbbına yer veriyoruz. Kilikya, Adana, Anavarza, Kilikya tıbbı, akılcı tıp, cerrahi, Anadolu Türk tıbbı, endemik bitkiler, tıbbi bitkiler. Bir zaman bir sergi açmıştım Onun resimleri, diş hekimliği ve bir de benim adım verilen yaklaşık 2000 civarında tıp ve tıp tarihiyle ilgili kitap ve ayrı baskıların olduğu bir kütüphane ve arşiv, bunlar oluştu. Ve 9 Kasım'da da sergi Akif Akay, şimdiki başkanımız, o rektörler, Adana valilerinin teşrifiyle güzel bir açılış töreniyle müze açıldı. Şu anda müze açık fakat Covid nedeniyle ziyaretçi geliyor fakat az geliyor.
Müzenin yerini anlaşılır şekilde nasıl ifade edebiliriz?
Müze Büyük Saat'e, Adana Büyük Saat'e 50 metre, hemen Ramazanoğlu Camii ile çapraz.
Evet.
Yani çok güzel bir yerde, çok güzel bir yerde.
Merkezi bir yerde.
Irmak Hamamı ile bitişik. Eski Çevik Kuvvet binasının yanında bitişik Çevik Kuvvet binasıyla.
İçinize sindi mi hocam? Müze içinize tam sindi mi?
İçime sindi. Çok mutluyum. Zaten açılış konuşmasında ilk cümlem o oldu. Çünkü şöyle, tabii ben koleksiyoncu olduğum için bu koleksiyon yapanların birçoklarının ister istemez yaşam öykülerini izledim ve yaşadım. Yani nasıl olsa hepimiz açık söylemek gerekliyse ölümlüyüz. Ve bu kişiler öldükleri zaman koleksiyon dağılıyor. O kadar birikim bir yerde sıfırlanıyor. Çünkü antikacılar falan hemen birkaç saat içerisinde hemen haber alıyorlar ve o dağılıyor. Tabii oysa şimdi müze bir araya gelince kurumsallaştı artık. Kurumsallaştı ve kamunun ve bu konuda araştırma yapacakların her zaman hizmetine açık. Çünkü fazla sayıda ayrı baskı var, küçük literatürler var ki bunları elektronik ortamda falan elde etmek son derece zor. Ne bileyim 1927'de çıkan Sabuncuoğlu'yla çıkan ilk makale var mesela Hayat Dergisi'nde. Bunları araştırmak da zor. Daha henüz o kadar bu konu derinleşmemiş bu kayıtlar. Objeler var şey olarak, malzeme olarak yani ilaçlar vesaire. Bunlar herkese açık. İsteyen araştırma yapabilir. Ayrıca ziyaret de zaten mümkün. Ve bunun dışında kurarken ama müzeyi bir öğretici müze olsun diye düşündüm. Yani oraya gelip gezen her ziyaretçi çıktığı zaman hem Çukurova Tıbbı hakkında, işte Tarsus Tıbbı, Anavarza, Dioskorides hakkında bilgi sahibi olsun. Sadece İlter Uzel'in koleksiyonunu izlemiş olmasın. Diş Hekimliği Müzesi de ilk defa bana nasip oldu. Çünkü Türkiye'de hiç yapılmamıştı böyle bir şey şimdiye kadar. O da son derece sistematik ve şey bir müze. Sofistike yani tabiri caizse sofistike bir müze.
Avrupa ve dünyada bu müzeler, bu tür müzeler sayıları hakkında bir araştırmanız var mı?
Sayıları En güzel müzeyi Amerikalılar yapmış. Baltimore'da çok güzel bir müze.
Evet.
Diş Hekimliği Tarihi Müzesi. Bir Amerikalı, Polonya asıllı bir diş hekimi, çocuk dişleri uzmanı tam 2 milyon dolar bağışlamış. Çok güzel bir müze olmuş. İngiltere'deki Wellcome Müzesi'nde diş hekimliği az ama o da çok güzel bir müze. Fransızların birkaç tane bilim tarihi müzeleri var. Fakülte müzesini hiç beğenmedim. Raflar falan tozluydu. Paris meşhur, Paris dünyaca meşhur. Lyon'da bir müzeleri var fakat müze değil depo. Halbuki seçici olmak lazım. Demin size bahsettiğim gibi. Çünkü ziyaretçiye olayı vurgulatmak lazım. Yani binlerce alet var. Gezerken sıkılıyorsunuz. O şekilde Lyon'da tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesinde hemen hemen bütün önemli müzeleri gezdim. Atina'da gezdim. Zaten ondan sonra onları da bir yerde örnek aldım tabii. Olması veya olmaması gereken şeyleri.
Yani dünyada da bu tür örnekler sayıları çok fazla yok diyorsunuz.
Var tabii, bu tür örnekler var. Yok, çok fazla yok, hayır. Hayır.
Türkiye'de ve dünyada müze açıldıktan sonra ne tür size dönüşler oldu?
Şimdi bu Covid nedeniyle fazla duyurma olmadı tabii. Gazete yayınları var. Televizyonda küçük yayınlar oldu. Siz şimdi sağ olun duyuruyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ama herhalde Covid'den sonra böyle bir yayın atılımı, tanıtım atılımı yapacağız. Öyle tahmin ediyorum. Daha şey diyeceğiz, genişleteceğiz. Müzenin kataloğu çıkacak. Bütün eserler orada şey edilecek. Kitapların listesi, makalelerin, ayrı baskıların listesi yapılacak. Programlandı ve bu elektronik ortama geçirilecek. Dolayısıyla isteyen istediğine kolayca ulaşabilecek.
Tüm sosyal olaylarda da hep duyarlı davrandığınızı biliyoruz.
Sağ olun.
Sanatın içerisinde mesleğinizi yürüterek işin akılcılık boyutunda da felsefenin tam da içinde tüm olaylara bakıyorsunuz. Bilimsel akılcılığı ön plana çıkarıyorsunuz. Gelecekte ne hedeflerimiz var sevgili hocam?
Valla yine tıp tarihiyle ilgili bir iki çalışmam var. Onları bitirmek istiyorum. Şu anda Türkçe diş hekimliği terimleri karşılıklar kılavuzu hazırladım. Onu dil kurumu basacak. Şu anda son düzeltmelerini yapıyorum kitabın. Zaten bu tür yazım işlerinden yorulduğum zaman yine tıp tarihine yönelik resimler çalışıyorum. Bitmiyor, bitmiyor. İnşallah sağlıklı olduğum sürece de devam edip hem topluma hem mesleğime hem ülkeme yararlı olmaya çalışacağım. Sağ olun.
Bilim ve sanat bir kuşun iki kanadı gibidir. Bu iki kanadı birlikte kullanan toplumlar uçar, özgür olurlar. Uçamayanlar tavuk.
Tavuk toplum önlerinde atılan bir avuç yemi gagalarken arkalarından yemlerinin alındığının farkına bile varmazlar. Felsefe akıl yürüterek doğruyu bulma çabasıdır. Her zaman bilimsel akılcılık kazanacaktır. 2022'nin Aratos yılı olmasını dilerim. İyi akşamlar.